Yahu oğlum bizi rezil ettin. Niye gece gece komşunun kızını öpüyorsun?
Ya yüzü çirkin, gün ışığında bir gideri yok ki.
E, çirkinsen niye öpüyorsun lan?
Ya yokluktan. Herkes Bodrum'da, Çeşme'de, biz burada. Aç mı kalalım? İki tane ev. Bari site olsaydı biraz seçenek olurdu.
Rıza akşam üzeri bir fil İstanbul'a dönüyormuş. Ee, bize böyle bir bilgi ulaşmadı. Nurhayat'cığım sen bunu nereden öğrendin? Hava yollarının yolcu listesinden falan mı?
Yok canım, ne yolcu listesi? Oo! Peşlerine yedi yirmi dört adam taktım. Sağ ol canım. Sağ ol.
Avare dönüyor demek. Haydin kalkın biz de geri dönelim, pazartesini beklemeyelim. Çanak çömlek patlasın.
Şimdi bu deniz tabir ettiğimiz saçaklı aslında elli yaşındaymış. Herkese otuz dördüm diyormuş. Bunu nüfusa geç yazdırmışlar. Öyle duydum ben. Ama gerekirse tutarım bunu saçından zorla, artık karbon testi mi yapılıyor? Halkaların sayısından mı anlaşılıyor? O yaşta artık nasıl ölçülüyorsa bunun hangi çağdan kalma olduğu ortaya çıksın.
Nurhayat Hanım, önemli olan sizin ne hissettiğiniz. Üzüntülerinizle yüzleşin.
Ama yalan mı hemşire? Erkekler salak. Bu benimki sarkmış bir kartozun peşinden bütün yaz kıyı kasabalarında aç köpek gibi dil dışarıda dolaştığını bir anlayabilsin.
Nurhayat Hanım.
Sen niye ikide bir lafımı kesiyorsun benim? Ha? Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Parayı peşin verdim ben.
Nurhayat Hanım, ben psikoloğum. Dedikoduları değil, endişelerinizi konuşalım.
Evelallah benim ne endişem olacak hemşire. Ben maddi, manevi, fiziksel, kimyasal, genetik her alanda zirveye oturmuş Türk ev kızı konseptine level atlatmış bir figürüm. Fevkaladeyim. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bak beni can kulağıyla dinlemiyorsun. Ben kendimi dinletmek için mecbur Bülent Ersoy'a bağlıyorum ama.
Nurhayat Hanım, korkularını...
Kız ben ne korkacağım? Sen kork. Boşanmıştın sen değil mi? Ha? Ne olacak bu biyolojik saat işleri hemşire? Kim bakıyor bu biyolojik saat işlerine? Ha? E çocuğun da yok. Olmaz ki de artık. Kız bari kenarda birikmişin falan var mı? E çünkü yaşlılıkta bir başına para lazım.
Nurhayat Hanım, benim bir sonraki...
Hayır, Allah bir yerden alır bir yerden verir. Hani ağzı çemçük olanın eli falan güzel olur ama sana da hiçbir şey vermemiş mi canım? E sen de mecbur ne yapacaksın? Kendini okumaya falan adadın ama adam bütün gün diplomaya bakacak. Ha? Vah vah. E seninki de gitti daha genç değil mi?
Nurhayat Hanım.
Ya ikide bir kesme hemşire. Gerekirse yirmi dört saatini satın alırım. Hem senin görevin bu. Susacağım, dinleyeceksin. Arada bir vereceğim gazı, vereceğim gazı. Hem ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Yoksa bana ne? Kira evinde yalnız ölecek olan ben miyim ya? Oo, bu da cortladı. Bu yaz dokuzuncu psikoloğa da çürüye çıkarttık hayırlısıyla. Hayır, senin psikolojin bozuksa benimkini nasıl düzelteceksin anacığım? Oho! Kız acık kadın olaydın, hanım olaydın da şu kutuya kapiton eden kenarı fis dolu bir kılıf yapaydın.
Bulamadım şunların dayanıklısından bir tane ya. Ne hissettiğin endişenle yüzleş. Salla başı al maaşı. İçimi dökemiyorum ki şifa bulayım anacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.